Menemen Hadisesi.
Tecellayı cemalinden Habibim nevbahar ateş.
Menemen Hadisesi 1930 senesinin sonlarında İzmir'in Menemen kazasında meydana gelmiş, getirilmiştir. Bir tertipten ibaret olan bu hadiseyle hedeflenen şey başkadır ve sonunda hükümet esas suçluyu bulur. Cinayet, devrimleri sindiremeyen Nakşilerin işidir. Hemen örfi idare, sıkı yönetim ilan edilir. Menemen Hadisesi'nin baş mesulü olarak Muhammed Esad Efendi görülmüştür. Asilerden biri vaktiyle 10 gün şeyhin evinde kaldığını söylemişti. Ayrıca Esad Efendi'nin Bursa kaplıcalarına gidişinde kendisini karşılayanların çokluğu hükümeti endişeye düşürmüş, Ankara'dan gidenlere bile yapılmayan tezahüratın bir hocaya layık görülmesi hiddete yol açmıştır. Menemen Hadisesi bu nüfuz ve itibar sahibi şeyhi bertaraf etmek için bahane olmuş, diğer zanlılar da onunla bir şekilde irtibatlandırılarak yargılanmıştır. Menemen vakasına o dönemin iletişim ve ulaşım şartlarında ne şekilde olduğu belli olmasa da karıştığı gerekçesiyle Sarıkamış'tan hoca efendiler getirilerek yargılanmıştır. 1930 yılında hazırlanan bu hadiseyle o seneye kadar ortadan kaldırılması şu veya bu sebeple mümkün olmamış büyüklerin son kez elenmesi hedeflenmiştir. 1930'a kadarki o az bilinen kapalı tarihle ilgili yaşadıklarını bir albay hatıratında şöyle yazar. Ankara'da bize bir gece askerlerinizi götürün ve gelen yük vagonlarının başında nöbet bekleyin diye talimat verdiler. Komutana sordum. Yahu bu yük vagonlarını beklemek için şu soğuk havada asker götürmenin manası ne? Komutan, yük vagonlarının içinde ne var sen biliyor musun? Bilmiyorum komutanım. Komutan, o yük vagonlarının içerisinde Konya, Seydişehir ve civarının bütün alimleri var. Yarın sabah hepsi idam edilecek dedi. Nitekim suikastla öldürülen Uğur Mumcu der ki, bunlara istiklal mahkemeleri diyemeyiz. Olsa olsa istiklal infaz kurumları diyebiliriz. Çünkü bunlar sadece gelenleri infaz ettiler. Maalesef Esad Erbili Kuddise Sirruhu da aynı akıbete uğramıştır.
Hem abı hoş güvar ateş, ceset
Yine o dönemin şahitlerinden Hacı Cemal Öğüt Hoca Efendi şöyle anlatır. Bir gün eski dostum Emniyet Genel Müdürü Rıfat Bey beni Ankara'ya çağırdı. Şu telkinlerde ve tembihlerde bulundular. Artık Esad Efendi'yi ziyaret etme. Çünkü onu istemiyorlar. 70.000 müridi var diye korkuyorlar. Bu adamın mutlaka ortadan kaldırılması lazım diyorlar. Bütün bu ikazlara rağmen Efendi'ye olan aşkımın heyecanıyla Esad Efendi'yi ziyaret ettim. İçimde sakladığım yangını anlatıp anlatmama kararsızlığı içindeyken Esad Efendi Hazretleri büyük bir tevekkülle şu şiiri okudular. Esad unuttu Erbil'i gayriyi.
Canımı cananıma vermişim artık. Esat Efendi Kuddise Sirruhu, Menemen'de askeri hastahanede tedavi görürken şehit edilir.
Ümidi afiyet besler mi Esat yardan haşa? Ümidi afiyet besler mi Esat yardan haşa? Saçar olduk.